Furkan altmış dört altmış beşte bir dakika. yirmi beşinci sure. üç yüz altmış beşinci sayfa. üç yüz altmış dördüncü sayfa. Ya altmış dört altmış beşte öyle bir şey yok ki. Evet, estağfurullah.
İnneha saat mustakarran ve mukama herhalde o kelimeden.
Tamam. Vellezîne yekulûne rabbena asrif anna azâbe cehennem. Ya Rabbi bize cehennem, bizi cehennem azabı, cehennem azabını bizden sav. İnne azâbeha kâne garâma. Çünkü cehennem azabı insanı şey, zora sokar, sıkıntıya sokar. İnna sâet mustakarran ve mukâma. Ne, ne kötü yerleşim ve kalım yeridir. Şimdi ne kötü yerleşim ve kalım yeridir, doğru. Elbette ki kötüdür. Bu ayet-i kerimeden Müslümanların girip çıkacağına dair herhangi bir şey anlama imkanı yok. Ama bakın bu Meryem suresinde var bu. Hadis-i şeriflerde de var. Buhari'de, Müslim'de, yani cehenneme Müslümanların girip çıkacağı ve buna delalet eden çok sayıda ayette var. Her ne kadar Enes Hoca henüz kabul etmiyorsa da. Neredeydi ya? Ha, ben Kehf'e bakıyorum ya. Meryem, Meryem diye Kehf suresine bakıyorum. Bulamıyorum. Ben de diyorum nasıl, nereye kayboldu bunu? Bu ayet-i kerimeler. Tamam. Şimdi burada diyor ki Allahü Teala فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ Rabbine yemin olsun ki o kimseleri ve şeytanları. Şeytanlar kaç türlü? İnsan ve cin şeytan değil mi? Onları ve şeytanları Toplayacağız. ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ cehenneme cisiyye. Sonra cehennemin o ateşleri çevresinde diz çöktü, diz çökmüş olarak onları orada oraya getireceğiz. ثُمَّ لَنَنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيعَةٍ. Sonra her bir gruptan oradan ayıracağız. Eyyühüm eşeddu alerrahmani itiyye. Rahman'a kim daha fazla şiddetli baş kaldırmışsa onları ayıracağız. ثُمَّ لَنَحْنُ أَعْلَمُ بِالَّذ۪ينَ هُمْ اَوْلَى بِهَا صِلِيَّ. Biz kimin orada kızarmaya daha layık olduğunu elbette biliriz. Ve in minkum illa variduha. Siz mutlaka oraya gideceksiniz ki yukarıda müttaki olanlar, yani günaha girmiş olanlar zaten ayırt ediliyor daha yukarıda. Yani ahirete büyük günaha girmemiş olanlar ayırt ediliyor. Büyük günaha girmemiş olanlar ya da sevabı günahından fazla gelenler zaten direkt cennete gideceklerdir. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyye. Bu Rabbin üzerine verilmiş kesin karardır. Sümme nunecillezîne tekav. Sonra kendilerini koruyanları oradan kurtaracağız. Kurtarmak nedir? Bu cehennemin sıkıntısına çekmiş olacak değil mi? Orada buradaki korkan da şirkten korunan, şirkten korunan demektir. Şirkten korunanları kurtaracağız. Ve nederu zalimine fiha cisiyye. Zalimleri de orada diz çökmüş olarak bırakacağız.